Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Racing Santander ve Burgos arasında beklenen maçta tansiyon yüksek. İki takım da formunu koruyarak bu maçta başarılı sonuçlar elde etmek isteyecektir. Bu maç eşgüdüm ve takım koordinasyonu ile belirlenecektir. Her iki takımın da bu noktalara dikkat etmesi beklenmektedir. Savunma hattının güçlü olmasını beklediğim Burgos, bu maçta gol yememeye çalışırken, Racing Santander'ın hızlı hücumlarını kullanıp karşı atağa geçmeye çalışacaktır. Ayrıca, her iki takımın da oyun kurma kabiliyetleri ve hücuma çıkma özelliklerini dikkate alacak olursak, gol fırsatlarının çoğalmasını ve karşılıklı gollerin olabilmesini bekliyoruz. Tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.